Programın başında anons etmiştik. Sevgili gazeteci ve yazar İpek Çalışlar bu akşam stüdyomuzda. Merhabalar İpek Hanım, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, merhabalar.
Nasılsınız?
<clears throat> Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz bu aralar? Hani bir şeylerin araştırması içindesinizdir yine yine diye tahmin ediyoruz.
Evet.
<chuckles> Hiç bitmiyor değil mi?
Gene bir şeyler yapıyorum ama benim iki kadınım var.
Hı hı.
Onlar beni bir türlü bırakmıyorlar. Latife ile Halide.
<chuckles>
İşte bu sene de tekrar bu UNESCO nedeniyle Halide yılı olduğu için iş başındayım yani diyebilirim.
Hı hı. Aynen öyle.
Latife'nin de İngilizce <clears throat> çevirisi çıktı.
Hı hı.
Gerçi o beni yani bu sene uğraştırmadı ama daha önce bir işte kısaltmak, üstünden geçmek, hani İngiliz okura göre yeniden düzenlemek gibi faaliyetler yaptım.
Hı hı.
Yani onların elinden kurtulamıyorum. Onlar da benden kurtulamıyorlar galiba.
Yani <chuckles> hani, Türkiye'nin tabii ki uluslararası üne sahip iki kadını ve tüm dünyaca tanınıyorlar. Tabii ki hani her zaman, her dönem konuşulmaya devam ediyor. Öncelikle hani tabii ki UNESCO'dan dolayı geçen hafta biz de haberini yapmıştık. Halide Edip'i konuşalım. En doğru kişi tabii ki sizsiniz. Nereden başlasak hani o kadar uzun ve derin bir konu ki Halide Edip, ama sizi ilk olarak hani nereden yakaladı Halide Edip deyince ilk böyle neresine bakıyorsunuz? Birazcık oradan başlayalım isterseniz.
Valla Halide Edip'i ben çok geç yakaladım diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü yani öyle üstünkörü okumalarla idare ediyorduk durumu. Üstelik ben sizin gibi bir magazin programına benzer bir dergi yapıyordum.
Hı hı.
<clears throat> Cumhuriyet'in Pazar ekinde ciddi olarak bütün kitaplar, dergiler, her şey elimizden geçiyordu ama Halide Edip şaşılası bir şekilde Francis Kazan nedeniyle benim dikkatimi çekti. Onun ilk 1909'a kadar olan yaşamını romansı bir şekilde daha böyle mistik bir duyguyla kaleme almış.
Hı hı.
Ve o piyasaya çıkınca biz bütün dergi mensupları olarak Halide Edip'e merak saldık ve arkasından kalkıp tam da bütün metin olarak Türkçe'ye çevrilmemiş anılarına ben yöneldim. Ve hakikaten bütün bir yazı böyle 4-5 ay Halide Edip'le birlikte geçirdiğimi hatırlıyorum. Meclis konuşmalarına kadar getirtip Ankara'dan o zaman ancak yani hani şimdi hepsi internette ama böyle rica minnet eksik olmasın Ahmet Tan bana fotokopiler çıkarttırıp göndermişti ve demişti sen bu kadar uğraştığına göre neden bir Halide Edip yazmıyorsun diye.
Hı hı. <chuckles>
Sonra sırası geldi, hakikaten ben de Halide Edip'le baş başa kaldım yani.
Hı hı. Ve sizi her aşamasında da zaten çok şaşırttığını da hani kitapta da sıkça vurguluyorsunuz.
Evet.
Çok farklı yönleri olan bir kadın. Zamanının çok çok ötesinde bir kadın. Dediğimiz gibi yalnızca Türkiye'de değil, dünyada da öyle ve UNESCO tarafından da anılması bu yüzden tesadüf değil.
Şimdi bu zamanın ötesinde kavramı belki de bizim tarafımızdan doğru kullanılmıyor. Yani çok kadın var o dönem mücadele içinde olan, özgürlük isteyen, kadın hareketini elleriyle tutup böyle cam tavanları delmeye çalışan ama bu kadınlar aslında belki de zamanlarının kadınları.
Hı hı.
Yani biz şimdi geçmişe baktığımızda aa diyoruz, şaşırıyoruz. Halbuki şaşırmamak gerekiyor.
O dönemin gereği öyle gerektiriyordu belki de.
Yani biz bugünden bakınca her şeyi kendimizden daha geride ve daha emekleme düzeyinde gibi görüyoruz.
Hı hı.
İşin gerçeği öyle değil. Yani 1900'lü yıllarda Halide Edip'in <clears throat> lise, üniversite kırması bir Arnavutköy Kız Koleji mezunu olarak onu tarif edeyim.
Hı hı.
Ne lise ne üniversite, ikisinin ortası bir şekilde mezun oluyor okuldan ve arkasından evleniyor. Ama o arada bütün bir çok enteresan hocaları var kolejde ve bu kadınların yarısı çok dindar, yarısı da çok feminist. Şimdi böyle bir kırmadan tabii onların dindarlığıyla Halide'ninki biraz kültürel olarak uyuşuyor ve sonunda Halide feminist hocaları kendisine daha yakın bulduğu için Dünya Kadın Hareketi'nin her türlü ivmesini takip ediyor ve bir anda mezun olduktan sonra da çeşitli yazışmalarla dil öğrendiği için, yani İngilizce ile dünyaya açıldığı için bu kadınlarla tanışma imkanı buluyor.
Hı hı.
Ve o zaman o da o kadınları zamanlarının, Osmanlı zamanının çok ötesinde buluyor. Halbuki şimdi baktığımızda biz de Halide Edip'e diyoruz ki o da zamanının çok ötesinde. Kadınlar
Hı hı.
yani dalgalar halinde adımlar atmışlar, evlerine geri gönderilmişler. Kulaçlar atmışlar, tekrar kabinlere geri gönderilmişler. Ama sanıyorum bu böyle bir adım ileri, iki adım geri derken
Her dönem bir mücadele devam etmiş.
evet, sonunda bakıyoruz iş yaşamında bugün hatta mecliste eskisinden çok daha fazla kadın olduğunu görüyoruz.
Hı hı, kesinlikle öyle. Peki, hani, Halide Edip hep döneminde değerlendirmek lazım belki diyoruz. Hani, bugün yaşasaydı, bugün var olsaydı acaba neler yapardı? Hani, belki de yazarken aklınızın bir köşesinden geçmiştir.
Tabii geçiyor yani ama bunun cevabı mümkün değil, verilemiyor yani.
<chuckles>
Ben Halide Edip'in son yıllarından böyle hani ilginç anekdotlar arayıp tararken şu kaldı aklımda. Sarayburnu'na gidiyor, bir taksi çağırıyor. Onu sürekli gezdiren bir taksi şoförü var. Sanıyorum eşi Adnan'ın ölümünden sonra yalnızlık hissi içinde.
Hı hı.
Oraya biniyor. Ondan sonra gidiyor Sarayburnu'na. Elinde bir bisküvi, öbür elinde bir sigara. Denize bakaraktan sigarasını ve bisküvisini, sanıyorum oradan da belki bir çay kahve <laughs> şey yapıyordur, alıyordur.
Hı hı.
Böyle bir keyif çıkarıyor. Yani İstanbul'a Çok düşkün bir kadın çünkü 15 yıl yurt dışında kalmak zorunda bırakılmış.
Çok aşık bir kadın, evet.
Ve öyle olduğu için de şimdi gelip herhalde en çok gökdelenlere şaşırırdı ya da beğenirdi. Çünkü Halide Edip Amerika'ya gittiğinde gökdelenler üzerine çok enteresan yazılar yazmış.
Hı hı.
Gök tırmalayanlar olarak da adlandırmış yanılmıyorsam.
Evet.
Çünkü o zaman daha gökdelen lafı yok.
Çok ilginç. Hı hı.
Ve onları yani çok yeniliğe açık bir kadın olduğu için bence güzel olanları beğenirdi, silüeti bozanları ise tükürürdü <laughs> diyebilirim.
<chuckles> Bir taraftan da hani Halide Edip'in tiyatroya da çok fazla düşkünlüğü var ve tam bir Shakespeare hayranı, Shakespeare aşığı diyebiliriz. Çok fazla öğrencileriyle de çalışmaları olmuş zamanında. Tiyatroyla da herhalde çok ilgilenirdi yine.
Evet, Halide Edip Türkiye'ye döndükten sonra yani ya siyasete girecekti ya da bilim kadını olarak çalışacaktı.
Hı hı.
İki tane ihtimal vardı. Sanıyorum İsmet Paşa onu çok da sevse hani siyasette ne yapacağı belli olmaz diye düşünerekten belki de üniversiteye yönlendirdi. Hemen orada bir kadro açıldı ve İngiliz Edebiyatı kürsüsünü kurması için görevlendirildi.
Hı hı.
Tabii o da Shakespeare'le ve öğrencileriyle baş başa kaldı. Ama o dönem yapılan çeviriler hep kolektif, öğrencilerle birlikte güzel güzel çalışmalar ve Halide Edip Shakespeare, yani kendi siyasi düşünceleriyle Shakespeare'i birbirine çakıştırıp yazdığı her makalede de, yani mesela işte o dönemin bir kralından söz ediliyor. Onun bugünkü değerlerle tartıya koyup işte acaba bu adam insan haklarına saygılı mıydı ki onlar karı koca insanperver kelimesini kullanıyorlar.
Hı hı.
Yoksa kurallara, hukuka saygılı mıydı?
Yine başka bir tarafından bakıyor yani. Hani yine kendi penceresinden bakıyor.
Evet, evet. Yani edebiyatla siyaseti her zaman bir terazide buluşturup bir kefeye biri, bir kefeye ötekini oturtup bundan da büyük zevk alan, derslerinde de böyle anlatan enteresan bir çizgi izlemiş.
Hı hı. Hı hı.
Zaten İstanbul Üniversitesi'ndeki görevinden emekli olduğu gün meclisten aday olarak da kendisini parlamento için yola koymuş.
Hı hı. Peki, birazcık hani Halide Edip'i tekrar konuşuruz ama Türk Edebiyatı'nın böyle diğer kadınlarına da baktığımız zaman sizin bir Duygu Asena ödülünüz var ki benim de çok sevdiğim yazarlardan bir tanesidir. Yani genel olarak Türk Edebiyatı'nda kadınları, kadın duruşunu nasıl bulursunuz acaba?
Valla ben iyi buluyorum. Yani çünkü bu kadar kadın yazarımız var. Giderek de bakıyorum yeni yazarlar içinde de yeni kadınlar var.
Hı hı.
Ve hepsi de kadın olduklarının bilincinde yazıyorlar. Yani artık diyorum ki yani bayan olmaktan kurtulup yeniden kadın olma yolunda pek çok <laughs> edebiyatçımız bize <laughs> değişik sayfalar, hikayeler, yaşamlar sunuyor.
<chuckles>
Bunların kıymetini bilmeliyiz.
Hı hı.
Üstelik yani değişik yaşlardan da örneğin geçenlerde kaybettiğimiz Leyla Erbil'i düşünelim. Yani Tek tek bütün yazarlarımız da bu kadın duruşu bence sağlam, eksik olmasınlar.
Hı hı.
Onlarla güzel zaman geçiriyoruz ve bir taraftan da eğitilmiş oluyoruz.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Çok önemli yazarlarımız var. İşte Halide Edip bunlardan bir tanesi dedik. Hani bazen sinema dünyasında da bunlar konuşuluyor. Hani dünyada mesela Hollywood'da bu tarz biyografiler çok sevilir, çok tutulur ve hani Oscar'a giderler. Bizde hani bu kadar zenginlik olmasına rağmen çok da fazla değerlendiremiyor muyuz acaba bunları? Hani belki bir sinema alanında nasıl bakarsınız? Hani Halide Edip'in bir filmi olsa, tüm dünyada buluşsa eminim herkes çok da çok güzel olur.
Çok güzel olur. Belki bir gün bunun bir, ama belki de bir kadın yönetmenin bunun için yola çıkması lazım.
Evet.
Yani hani erkekler alınmasınlar ama <clears throat> Halide Edip'i kadınların elinde daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Sağa sola, yani kadın yönüyle de daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Her şeyin bir zamanı vardır. Yani biraz da biyografi filmleri çekmek çok masraflı. Tarihe göndermeler yapılması için mekanlarımız sınırlandı. Onları yeniden yaratmak çok pahalı. Bu hırgür içinde televizyonla birlikte yaşanıyor her şey.
Hı hı.
Ama belki bir sinema filmi olarak da çok güzel anlatılabilir.
Dizilere de hani çok fazla ilgi var. Hani galiba bu yönde de hani hep bir şeyler oluyordur. Size de talepler geliyordur diye düşünüyorum zaman zaman.
Evet, evet ama yani ben hani tamamıyla emaneten her türlü <chuckles> şeyi bırakabileceğim bir durumu tercih ederim. Yani sahne sahne Halide Edip öyle mi demişti, böyle mi demişti diye sansürcü gibi başını beklemek çok yorucu iki taraf için de.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani Halide Edip'in kendi anı kitapları da zaten çok zengin. Onlardan da yola çıkılabilir. Bu çalışmada pek çok anı kitaplarında yer almayan bilgi ve anlatıya sahip. Onlar da kullanılabilir.
Hı hı.
Zaten hayatının bir kesiti de yapılabilir. Biz teşvik edelim, belki bir talibi çıkar.
<chuckles> Belki de eminim çok da ilgi çekecektir. Peki diğer taraftan, hani diğer kitaptan da biraz bahsedelim. Bir İngilizce çevirisi olduğundan söz ettiniz.
Evet, evet. Şimdi benim bu <clears throat> Latife Hanım çok, yani beni neredeyse tökezletecek kadar fazla ilgi toplayınca Kalem Ajans'tan Nermin Mollaoğlu muhakkak bunun İngilizce çevrilmesi gerekir diye bana neredeyse 2,5-3 yıl propaganda yaptı.
Evet. Hı hı.
Sonunda bir tercüman önerdi. O tercüman için ben kitabı aşağı yukarı 550 sayfadan 350 sayfaya indirdim. Ama hiçbir şey kaybettiğini düşünmüyorum. Çünkü Türk okuru ikna etmek maksadıyla yazılmış değişik alıntılar aynı konuyu anlattığından bu tabii ki İngiliz okura ya da dünya okuruna gerekmiyordu. Onları rahat bir şekilde takır tukur takır tukur bir gazeteci şeyiyle, özverisiyle attım, sattım.
Hı hı.
Ve sonunda güzel bir editingden de geçti.
Sanıyorum çok şık bir kitap olmuş.
Hı hı. Okurlarla buluştu mu peki yurt dışında?
Belki evet, geçen ay Londra'da yayınlandı.
Hı hı.
Ben bir hafta kadar önce kitaptan <chuckles> edinebildim. Benim kız kardeşim Londra'da yaşıyor, Feza Yüksel.
Hı hı.
O da ressamdır ve doktordur aynı zamanda. Gidip bütün kitapçılardan bana fotoğraflarını çekip çekip göndermiş. İşte bak, Madame Atatürk adıyla çıktı kitap Saki Yayın Evi'nden.
Hı hı.
Halide Edip neden oldu aslında diyebilirim. Çünkü ben bir Halide Edip belgeseli için TRT'nin Londra'ya gittim ve orada bir Halide Edip anlatısı yaptık TRT Türk için.
Hı hı. Evet, çok da güzel bir belgesel.
Çok da keyifliydi ve o sırada PEN günleri için PEN'e gittik.
Hı hı.
Sarah White, <clears throat> İstanbul'dan da tanıdığımız bir PEN mensubu olarak dedi ki, ben bu Latife Hanım'ı okuyamadığım için sinir basıyor. Niçin okuyamadık? Sonunda dedi ki ya biz bu kitabı takibe uğramış kitap olarak tavsiye edebiliriz ve o zaman yayınlanma şansı çok artar.
Hı hı.
Ya Sarah dedim, yani İstanbul'da da bizim bir çeviri faaliyetimiz var. Hani yani körün taşı bir yayın evine belki veririz diye.
Hı hı.
Ve bu iki şey birleşince Maurice Fahri çok güzel bir <clears throat> tavsiye yazısı yazdı ve Saki Yayın Evi kitabı sonunda, 2,5-3 yıllık bir faaliyetin sonunda yayınladı. Çok da şık, böyle Latife Hanım'ın şöyle elini şakağına koymuş, boşanma ertesinde çekilmiş üzgün bir fotoğrafıyla birlikte Madame Atatürk adıyla yayınlandı.
Hı hı. Çok güzel. Peki, umarım orada da güzel tepkiler alır ya da alıyordur diye bilmiyorum okurlarla iletişimde misiniz ama?
Bakalım ne olacak? Yok, o kadar iletişimde değilim ama kız kardeşimden arada bir istiyorum, bana gönder kitapçı fotoğraflarını, bakayım nerede duruyormuş diyorum.
<chuckles> Hı hı. <chuckles> Peki, son olarak, hani, bu iki kitap bir türlü peşimi bırakmıyor bu kadınlar dediniz ama biraz başta da sormuştum, hani, yeni uğraştığınız bir şeyler var mı diye.
Hı hı hı.
Birazcık sürprizli ya da gizli bir şeyler mi acaba?
Evet, var ama hani bitmeden de söylemek istemiyorum. Bu seferki hani biraz sürpriz olsun.
Hı hı.
Şöyle özetleyeyim, bu iki kadının bana verdiği ilham sonucu yazılan bir biyografi olacak.
Hı hı. Peki, hani, bu da yine bir kadın mı olacak? Hani, böyle, genelde onu da söylemeyeceksiniz.
Onu da söylemeyeyim. <chuckles>
Peki, heyecanla bekliyoruz o zaman yeni çalışmalarınızı. İpek Hanım, çok teşekkürler programımıza konuk olduğunuz için.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Umarım bir sonraki kitabınızda da burada birlikte yine sohbet ederiz. Çok sağ olun.
Umarım.